Evet, herkese selamlar, güzel haftalar. Ee, umarım bu haftanız harika mucizelerle dolu olur arkadaşlar. Canlarım, güzel ailem. <laughs> Ee, bugün fincanımı e, bırak kendini, dök içini diyerek kapattım. Evet, e, değişik bir niyet olduğunu düşünüyorum. E, umarım e, dünkü videomu sevmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz yorum yaparsanız çok sevinirim. Ve e, videolara beğeni koyarsanız da ayrıca sevinirim. Artık hani her seferinde aynı şeyleri söylüyorum ama e, tekrar edeceğim. Ailemiz büyüdükçe e, biz daha güçleneceğiz. E, daha büyük bir enerjiyle her şeye devam edeceğiz ve daha değişik şeyler de yapacağız. Evet, bakalım. E, bugün dök içini dedik. E, bakalım fincanımız döksün bize içine. Sizler bir içinizi dökün bakalım. Evet. Burada dök içini derken hemen benim aklıma ağlamak geliyor. Ağlamak güzeldir arkadaşlar. Her zaman hiçbir yerde tutmayın kendinizi, sıkmayın. Bunu içinize biriktirmeyin. Evet. Fincanımız da şöyle çıktı. Şöyle göstereyim. Çok iyi gözükmüyorsa şuradan biraz ışık yardımı alayım ben. Şöyle. Evet. Ve bakalım dök içini derken bize fincanımız neler söylüyor. Evet, kalbinize sığdırdığınız kocaman bir kalp var arkadaşlar. Çok sevmişsiniz ama e, aklınızdaki kişiden e, çok fazla karşılık göremiyorsunuz şeklinde çıktı. Neden karşılık göremiyoruz? Bakalım. Evet, içimizde tuttuğumuz sıkıntının acaba sebebi sadece aşk mı? Bir de o var. Evet, kalbinizdeki kişi sizden uzak ve arkası dönük çıktı. Ee, zıt bir karaktersiniz aslında. Tamamen e, bütün sevdikleriniz, e, huylarınız, bir takım şeyleriniz e, uyuşmasa da aslında iki kalp birbirinin içine girmiş ama şu anda uzakta. İyi anlaşamıyor, anlaşamıyor gibi dursanız da aslında e, hem e, ruhani dünyada hem de inanç dünyasında birleştiğiniz göz, gözüküyor. Bunun yanı sıra e, burada sizi üzen, e, gerçekten yıpratan bir takım maddi sıkıntılar, bir takım ailesel olaylar da çıkmış arkadaşlar. Onlara da değineceğim hemen. Aslında hayata her zaman bütün her şeye rağmen pozitif bakmaya bakmaya başlarken hep önünüze bir set çıkmış.
E, bu tip setler arkadaşlar e, kaotik ortamlarda siz ne kadar gülümserseniz arkasından e, içinizde maalesef yaşamaya devam ediyor ve daha sonrasında da en ufacık bir şeyde geri dönüş sağlıyor. Yani sizi aşağıya çekiyor. E, bununla ilgili de isterseniz yazarsanız bir takım e, yardımlarım olabilir. E, burada şöyle bir şey çıkmış. E, kanatlarınız var ama uçamıyorsunuz. Yani bir şeylere bağlısınız. Bunlar çocuklar olabilir, sorumluluklar, iş olabilir, dükkanınız olabilir. Bununla ilgili ne zamanki bir nefes alma, nefes almak kadar bir vakti kendinize yaratsanız başka bir şey çıkıyor. Lütfen bunu kendinize tanıyın. Yani e, burada e, bu bağları bir şekilde incelterek, başkalarına da sorumluluk vererek halledebilirsiniz. Ve buraya bakalım. Evet. Susmuşuz. Ağzımızı ne zaman açsak çığlığımız büyük olmuş. Suskunlukların arkası hep patlamadır. Bu patlamalar bu sefer sizi haksız yer, haksız yere, haksızmış gibi gösteriyor. Ufacık bir olayda bile daha büyük bir patlama gösterdiğiniz ortaya çıkıyor. Susmayın arkadaşlar. Lütfen susmayın. Ee, bu konuda lütfen e, konuşabildiğiniz kadar konuşun. Bir dakikanızı rica ediyorum hemen. Evet, tamam oldu. Ee, telefon sanki kendini kapatacakmış gibi geldi bana da o yüzden izin istedim sizden. Evet, e, dualar arkadaşlar. Evet, et, dualarınızı Rabbim duyuyor. Fakat sizin kendi içerisiniz, içinizdeki bu sıkıntıları e, bir şekilde çözmeniz gerekiyor. Duaları duyan Rabbim diyor ki ben size akıl fikir verdim. Aynı şeylerin etrafında dolanmayın. Yön değiştirin. Yani kendinize bunu yapmayın lütfen. Kocaman bir kader çizgisi çıktı burada. Sanki bu kaderinizmiş gibi yaşıyorsunuz. Kabullenmişsiniz. Kabullenmek e, maalesef ki e, içimizi dolduran bu sıkıntıları iki kat daha arttırır. Her şeye el atıyorsunuz belki. Her konuda yardımcı olmaya çalışıyorsunuz ama karşınızdaki kişi arkasına dönmüş bir kere. Yani düzeltmeye çalıştıkça sanki o daha çok uykuya geçiyor ve daha çok uzaklaşıyor gibi. Her adımınızda aslında e, dikkatli atmaya çalışıyorsunuz. Fakat karşınızdakinin egosu da çok yüksek. İçinize attığınız e, bu durumları şifalandırmak adına çalışmalar yapabiliriz. E, bu konuda da gene yazabilirsiniz isterseniz. Nasıl, ne çeşitli şeyler e, başınıza geldiyse içinizi dökebilirsiniz.
Evet, e, kurulu bir düzen varmış. Bu düzenin arkası sanki böyle parçalanmış gibi durdu. E, ve ağacınız havada sallanıyor. Yani dikili ağacınız havada sallanıyor. Bu e, şu demek arkadaşlar, eğer evliyseniz e, bir takım sıkıntılardan dolayı kopma noktasındasınız demek. Eğer ilişkiniz varsa e, bitmek üzere demek. Veya hiçbir ilişkiniz yoksa e, ve aklınızda bir kişi varsa onunla aranızdaki bağlar maalesef kopmuş demek. Bunları dert etmeyin. Bunları dert etmeyin. Önünüz apaydınlık. Çünkü o kadar güzel, o kadar güzel bir karakter çıktı ki burada. Ee, yani siz kötü niyetli değilsiniz. Kimse hakkında kötü bir, bir şey düşünmüyorsunuz çıktı. Çünkü kalbinizin içi tertemiz çıkmış. Lütfen bu sorumluluklarımızı ve e, bu tip e, hani işimizle, evimizle alakalı olan sorumluluklarımızı bir kenara atıp biraz kendimize zaman ayırırsak inanın her şey düzelir. Düzelmeyecek hiçbir şey yok bu dünyada. Hiçbir şey yoksa arkanızı dönüp gidin. Öylesine yürüyün, yürüyüşlere çıkın, kafanızı boşaltmaya çalışın. Evet, buradan söylemesi kolay duygu diyeceksiniz şimdi ama e, bakalım. Şimdi buradaki e, aklımızdaki kişinin kopma nedenini, kopma nedeninde e, dediğim gibi hani susmaların arkasından gelen o patlamalar da çok büyük bir neden olmuş. E, biraz daha sakin ve biraz daha hani hiç biriktirmeden, atlamadan sanki karşımıza alırsak, en azından bu yönde ilerlersek, e, çünkü dönecekmiş gibi ama yollar ayrı çıkmış. Evet, burada yeni bir kalp de çıkmış arkadaşlar. Artık hayatınıza yeni birisini sokmak istiyorsanız da tam zamanı. Çünkü e, bunları farkında farkında olup başlayacağınız ilişkiniz uzun süre uzun süreli çıkıyor. Ve kahvemize de bakalım. Tabağımıza da bakalım, kahvemize de bakalım diyorum. <laughs> Evet. Yücelttikçe yüceltmişsiniz gönlünüzde. E, bu yüceltmenin de altında eziliyorsunuz. Sizsiniz kıymetli olan. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Karşınızdakini bu kadar yüceltmeyin. Sizinle aynı seviyede olması lazım. E, bu gene alma verme dengesi yani kısacası. E, bu yüceltmeyi yaşarsanız e, karşınızdakinin bir, bir şekilde egosunu besliyorsunuz ve bu sefer daha çok besleyecek bir yere gitmek istiyor. E, bunun da bilgisini vereyim. Tabağımızı da şöyle göstermek istiyorum hemen. Evet. Şöyle yapayım. Kocaman bir E harfi çıktı. Ee, Pek sık görmesem de bir e, B harfi çıktı arkadaşlar. Dışarıda bulunan kişi de. Buradan devam edersek eğer e, bereketlenme zamanınız gelmiş. Bir takım sıkıntılarınız da sanki maddi olarak çıkmış ve e, artık hani e, son noktaya gelmişsiniz gibi gözüküyor. Lütfen e, bereket olumlamaları yapın. E, çünkü bereketlenme zamanınız gelmiş. Yani burada e, buğday taneleri dökülmeye başlamış. Çeşmeler açılmış, dua kapıları açılmış. Her şey sizinle beraber aslında. Sadece kendinize birazcık daha güvenin ve e, gidenin arkasından veya bitenin arkasından bu kadar kalbinizi sıkmayın derim arkadaşlar ben. Burada da zaten bunu söylüyor. Yani dışarıdan gelecek bir haberiniz var. Bu dışarıdan gelecek olan haberiniz bereketinizle alakalı bir bereket artışı, bu dışarıdan gelecek haberle ilgili. Arkasını topuz yapan bir kadın figürü çıktı arkadaşlar. Ya kafasının içi çok dolu e, ya da e, bu tipte devamlı topuz yapan birisinden çok da hani e, iyi olmayacak haberler duyacaksınız. Evet. Bakalım bize kartlarımız nasıl içinizi gösterecek. İçimizi döküyoruz bugün. İçimizde neler var? Hayatımızda neler var? O yüzden ilk önce bu kartlarımla başlamak istiyorum. Ee, buraya da aldığım notlarım var. O notlarıma da hemen bakacağım. Söylemek istediklerim vardı, unutmayayım diye. Evet, olumlamamızı da yapalım hemen. Ee, bugünün olumlaması çok kısa fakat çok etkili. Verdiğim her şey bana katlanarak döner. Ee, eğer e, bir ruh eşiniz varsa bu sizin aynanızdır arkadaşlar. Ee, bununla ilgili de yarın bir bakım yapacağım. Bunu da buradan hemen duyurayım. Ee, bu olumlamada hani verdiğim her şey bana katlanarak döner olumlamasını devamlı yaparsanız çok iyi olur. E, çünkü sevgili Allah'ım ve meleklerim e, bu konuda herkesin karşısına zaten daha önce çıkartmıştır bu konuyu. Alma verme dengesi. Başkaları için ne kadar fazla iyi dilek dilerseniz arkadaşlar enerjiniz o kadar da yükselir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani ben danışanlarımın arkasından bile dua ediyorum. Bana kalplerini açtığında. Çünkü bu enerjimi iki kat yükseltiyor. Bunu den- bunu deneyin, muhakkak ki deneyin.
E, kendiniz için isteyin. Tabii ki isteyin ama başkaları için daha çok isteyin. O zaman e, size bu verme alma dengesinde güzel mucizeler nasıl önünüze çıkacak göreceksiniz. Ne verirseniz de onu alırsınız arkadaşlar. Niyetiniz ne ise elinize o geçer. Yani e, sokaktaki küçük bir kediye bir, bir küçücük bir tabakta süt vermek bile e, düzen, yani bu düzende bir bağışı gösterir. Ve bununla ilgili e, sevgiyle bir enerji kaplar içinizi. Lütfen e, e, başkalarına karşı olan niyetlerinizde de hiçbir şekilde hani yargılamadan e, güzelliklerle isteklerinizi söyleyin. Peki o zaman bugün içimizi dokuyoruz. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Evet, bugün ilk önce bu kartlarımla başlamak istiyorum. Evet. <clears throat> E, kartlarımı tek tek çalışıyorum ben arkadaşlar. E, arada çalışmalarıma da bakacağım. Onu da söyleyeyim. Evet, üçüncü melek çakra çıktı. Şöyle göstereyim. Üçüncü çek, üçüncü çakra baş melek ve sabır çıktı arkadaşlar. Evet, zaten bunlar demin de çıkmıştı. Şimdi buradan da bir kart seçeceğim en üstten. Çiçeklenen bolluk çıktı arkadaşlar. Fakat bu ters geldi. Bunu söyleyeceğim. Ve bakalım. Evet, düşünen kadın. Ve tekrar bakalım. Evet, yedinci çakra baş melek Oriel. Evet. Ve kaygı. Evet, içinizdeki olan her şey. Siz sabırlısınız. Her şeyi düşünerek hareket ediyorsunuz. E, fakat kaygılarınız sizi teslim almış. Ah, düşürdüm. Şimdi burada e, bu konuda bir e, not almıştım. Ona da bakalım. E, evet. Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Evet, şuradaydı notum da, bir dakika. Evet. Şöyle. Şu defterimdeki notuma da bir bakacağım hemen. Tamamdır. Evet. Siz güçlüsünüz. Ama güçlü kalmaktan yorulmuşsunuz arkadaşlar. İçiniz kıyılmış artık. Yani bu güçlü kalma pozisyonundan eğer kurtulmazsanız, eğer hanımlar bir takım sorumluluklarda artık dünyanın son haliyle biz hani erkek gibi davranmaya başladık. Onu da ben yaparım, bunu da ben yaparım. Lütfen bunu yapmayın. Siz dişisiniz. Bırakın poşetlerinizi taşısın, bırakın getirsin götürsün. İsteyin arkadaşlar. İstemek birincil vazifemiz.
Yani arzularınızı e, dile getirin. Hiç getirmiyor, hiç getirmiyorsunuz. Bakın burada da aynen çıktı. Yani tamam evet e, sabrediyorsunuz, sabrediyorsunuz ve patlıyorsunuz şekli çıktı ya. Aynen burada da bunu söylüyor. İki tane ters çıkan kartımda da söylüyor. E, sağlığınıza dikkat edin lütfen. E, yani içinizdeki bu patlamalar sağlığınıza da muhakkak sirayet edecektir. E, ama iş konusunda her yaptığınız işte de heyecanlısınız. E, çok e, çalışarak bir takım şeyleri elde ediyorsunuz. Çiçeklenen bollukta bereket demin e, kahve falımızda da çıkmıştı zaten. Evet, biraz hani çetrefilli yollarla size gelecek olsa da sonuç olarak geliyor. Ee, bakalım diğer kartlarımız neler söyleyecek. Evet, güzel kartlarım. İçimizi bize döksün bakalım. Bakalım. Burada hemen bu kartlarımızdan da çekil, çekelim. Ve birinci kartımız Hava Kralı. Evet. Şöyle göstereyim. Hava Kralı. Aklınıza güvenin diyor. Aklınıza güvenin. Ve su dokuzlusu. Bugün ışığım çok kötü. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Aa, yok, ışığı bu taraftan aldığım için herhalde. Bunu düzelteceğim. Çok çok özür diliyorum. Evet. Ego çıktı. Bu karşı tarafın egosu. Ve bakalım e, hayat sevginiz, hayatınızdaki bu içinizde biriktirdiklerinizle ilgili neler var? Tekrar devam ediyorum. Pes etme diyor. Cesur ol diyor. Evet, e, uyanış çıktı. <laughs> Aynen de kahve falımızda çıktığı gibi niyetimize ve yenilenme çıktı. Evet, e, gözden geçirmeniz lazım. Onun egosunu yükseltmemeniz lazım. Yeni yönde hareket etme zamanı. E, dileyin, isteyin, gerçekleşecek. Endişelerinizi yok edin ve pes etmeyin. Her olay size verilmiş bir tecrübe, bir deneyim. E, olaylara farklı açıdan bakın. E, geçici bir duraklama zamanı bu. E, kendiniz olmaya önem gösterin diyor. Aklınıza muhakkak ki güvenin, kalbinize güvenin, profesyonel tavsiyeler alın, zihinsel ve düş-, zihinsel ve duygusal düşüncelerinizi dengede tutun. Yani bu patlamaların hepsi tıkır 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 çıktı. Ve en önemlisi bu uzaklaşmış olan karakterin neden uzaklaştığını da söylüyor zaten.
Ee, bununla ilgili iki tane daha kart seçmek istiyorum. Bu içimden geldi. Evet. Şöyle karıştırayım ilk önce. Kartlar bana dönüktü de hemen o yüzden <laughs> karıştırmak istedim. Böyle tutmuşum. Evet, bakalım. İçimiz, içimiz, içimiz. Evet, su kraliçesi çıktı. Merhametli, sempatik, güler yüzlü, sabırlı, sevecen ve yaşam tecrübesi. Evet, tecrübelerimiz bize artık e, ilişkilerimizi yeni bir seviyeye taşımamız gerektiğini, sezgilerimize güvenmemiz gerektiğini, e, kendine ve başkasına özen göstermemiz gerektiğini söylüyor. Yani burada hani sorumluluklarımız var, kendinize biraz zaman ayırın dediğimiz için e, bu kartımızı bunu onayladı. Teşekkür ederim. Ve önemli bir olay değişime neden olacak arkadaşlar. Fincanda da çıkmıştı. Önemli bir itiraf. Ama artık diyor bakın kanatlarınızı açma vakti geldi. Fincanınızda da söylemişti. Lütfen kendinizi bu konuda birazcık rahat bırakın. Kanatlarınızı açın. Sizden başka yok. Kendinize dikkat edin. Evet. Diğer kartlarımı da hemen soracağım. Konumu çok sevdiğim için. Evet, içimizde neler oluyor? Neler yapabiliriz? Benim güzel kartlarım. Evet. Kılık değiştirmiş iyilik. Artık iyilikleriniz e, maalesef ki ona farklı şeyler anlatıyor. Evet, masumiyet çıktı. E, bakalım. Ve yaşam amacı. Aynen deminkiler gibi devam ediyor. <clears throat> E, kendinizi başkalarına adayıp onlara mutluluk vermek için kendinizden geçmişsiniz. Onun yerine lütfen kendinize hizmet edin diyor. E, masumsunuz. Evet, e, sevgi dolu bakışlarınız var. E, fakat e, suçu, öfkeyi ve suçlamayı e, maalesef ki fazlaca yaptığımız için bu yani bu konuda lütfen yeniden yeniden çıktı. O yüzden tekrar tekrar kart çektim. Sorun gibi görünmeyen her şey maalesef ki sorun e, ve parçalara ayrılmışsınız. Fakat e, bilin ki herkes e, cennetini bu dünyada kendisi yaratıyor. Lütfen hayatınızda bu konuda e, biraz daha kendinize dönün diyorum. Yani bu yürek artık huzuru ve keyfi hak ediyor çıktı.
Evet, çekilişimiz devam ediyor arkadaşlar. Ee, abone sayımızı arttırırsak, Instagram'da e, etiketlerimizi arttırırsak çok daha güzel şeylere imza atacağım. Ee, bunun için buradan söz veriyorum arkadaşlar. Ee, bir takım tılsımları paylaşacağım, e, duaları paylaşacağım, e, meditasyon yapacağız. E, sadece ve sadece bana destek olmanızı rica ediyorum. Lütfen benden desteğinizi esirgemeyin. E, herkese buradan teşekkür ediyorum. Bütün danışanlarıma, arayanlara, daha doğrusu e, danıştıktan sonra tekrar tekrar arayanlara çok çok teşekkür ederim. İnanın çok mutlu oluyorum. Herkese e, gereğinden fazla zaten e, e, dua ediyorum. Hani inanın onlara dua etmek gereğinden fazla derken sakın yanlış anlaşılmasın. E, zaman kavramı e, sonuçta alma verme dengesini korumak üzerine kurulu. E, fakat o kadar güzelsiniz ki, o kadar güzel şeyler paylaştık ki hiçbirini unutamıyorum da. Herkes için notlar alıyorum, dualarını gönderiyorum. Ee, bir takım olumlamalar istiyorlar, onları da gönderiyorum. Buradan herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Ee, sevgi her şeyin başı, huzur her şeyin başı. Sevdikçe, sevildikçe huzurumuz ve enerjimiz tamamlanıyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Kendi hayatınızda da benim zaten yaptığım bu. Ee, sevgiyle bakıyorum, sevgiyle dokunmak istiyorum. Herkesin hayatına bir şeyler katmaya çalışıyorum. E, yeter ki iyi niyetli ve e, güzel düşüncelerde olalım. Ve e, bana zaman ayırdığınız için ayrıyetten çok çok teşekkür ederim bu arada. E, arayan soran herkese yeniden teşekkür ederim. E, sevgili Tunay arkadaşıma buradan selamlarımı yeniden iletiyorum. <laughs> Çok çok sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güzel kalın. Güzelliklerle kalın hatta. Hep mucizelerle yaşayın.